Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün tekrardan karşınızdayım. Neyse. Konuşalım. Bir şey yapacağım. İş. İş ve güç. İnşallah iki dakika şunu bir alacağım. İki dakika. Aşağıya koydum. Siz şöyle görün diye. Şimdi şuradan bir ışın var. Şuradan gelen ışın şöyle ama neyse. Dışarıya gideceğiz. Yağmur yağmadı ama sulu kar yağdı. Ondan başka bir şey yağmadı diyoruz. Tamamdır. İkincisini de giyelim. Krampon giyiyorum arkadaşlar. Top var çünkü elimde. Top. Hemen arkadaşlar geliyor. Hemen şöyle. Zor giyiyorum. Evet, giydim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Oh. Oh. Yağmur yağmaya başladı. Ben gidiyorum, yağmur yağmaya başlıyor. Bu nasıl bir şey? Hava buz gibi.
Evet arkadaşlar. Sulu kar yağıyor. Bu, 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 bu arada. Bakın. Bakın şimdi topu arkadaşlar. Bakın şimdi. Uy. Ya. Bakın şimdi arkadaşlar. Sulu kar atıyor. Evet. Ah. Bakın şimdi. Oo. Topu attığım için kendimi çekemiyorum. Havada buz gibi. İçeriye giriyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Hava buz gibi. Elim üşüyor. Vallahi billahi <laughs> elim titriyor. Ah. Sulu kar yağdı. Belli arkadaşlar. Bakın. Elimi hiç hissetmiyorum. Vallahi gitti elim. Ee, hemen arkadaşlar durun bir. Hemen geleceğim.
Evet arkadaşlar bakın. Şöyle çekeyim. Bisiklet. E, arka tekerlek arkadaşlar şey patlak. Onun için gidemiyoruz. Vay be. Huh, elim şöyle. Çok güzel. Koltuk ıslanıyor. Hem de sulu karda yağıyor. Bir dışarı çıkalım mı? Çıkamam çünkü bisiklet arkası şey. Top nerede? Heh. Arkadaşlar gidemiyor. Gidemiyor. Arka tekerlek patlak. Onun için. Gitmemeye çalışsam tekerlek patlayacak. Vallahi billahi tekerlek patlar. Zor gidiyor. Az kalsın çarpacaktım. Çarpacaktım. Tekerlek tam patlak he, tam. Bakın size ben şöyle gö- göstereyim. Bakın şu var ya şu. Bakın. Tam patlak. Gidemiyorum o yüzden. Gitmemeye çalışsam bom diye patlar. Korkuyorum zaten. Ah gidemiyorum. Vallahi billahi gitmemeye çalışsam dediğim gibi tekerlek patlayacak. Biz de şöyle gidelim o zaman. Yavaş yavaş. Kaza yapmadan gidek. Şöyle bir gezeyim. Tekerlek patlak hacı.
Gidemiyorum. Vallahi gidemiyorum. Tekerlek patlak. Ay ya gidiyorum lan. Şu camlı mamlı yerlerden geçmeyelim. Ya şöyle gitmek istiyorum ben ya. Sakin sakin gidelim. Ee, döneyim ben. Bisiklet ıslandı. Bakın. Bisiklet gidemiyorum. Vallahi gidemiyorum. Tekerlek patlak. İyi. Sulu kar da yağıyor. Kışta bisiklet sürülür. Allah aşkına. Gidemiyorum. Ah. Ah. Uh. Havalar bir şey olsa, açık olsa kullanacağım da. Şiddetini arttı, yitirdi. Sulu kar atıyor şu an. Bakın her taraf ıslak. Böyle bir şey görmedim ben. Gitmeye çalışsam. Evet arkadaşlar, şöyle ben bisikleti şöyle bir bu, bu, bu bırakayım da.
Evet arkadaşlar, herhalde kar mı yağıyor? Öyle bir şey hissediyorum. Herhalde kar yağıyor. Bakın şöyle. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Telefon ıslandı. Bay bay.